Merhaba, can, merhaba canlar, nasılsınız? Yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu videodaki konumuz ise ne olacak? Bu, bu videodaki konumuz arkadaşlar, okulda ya da genel denemeye girdiğimiz zaman arkadaşlar deneme sonuçları nerede açıklanır onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Birçok öğrencimiz ya da birçok öğrenci okulda ya da genel denemeye giriyor ama sonuçları nerede açıklanacağını bilmiyor. Sonuçlarına bir türlü bakamıyor. Sadece cevap anahtarından kontrol ediyor. O da hoca cevap anahtarını gruba attıysa, bazılarınız da kesin hoca e, deneme sonuçlarını gruba atıyor arkadaşlar. Ama şimdi öğrenemeyenler için, hocası gruba atmayanlar için çok güzel bir videomuz var arkadaşlar. Bu tür videoları seviyorsanız bize destek olmak için like butonuna ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Direkt fazla uzatmadan videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar ilk önce buradan herhangi bir tarayıcıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu şekilde Google'ı açtım. Siz de benim gibi açabilirsiniz. Buraya okulizyon yazıyorum. Şu şekilde tıklıyorum arkadaşlar. İlk çıkana tıklıyoruz. Şuradaki şu şekilde görüyorsunuz. Şuradan ilk çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Önümüzde şu şekilde bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Şu sayfada bilgilerimizi dolduruyoruz. Mesela ben direkt bilgilerimi dolduruyorum şu anda. Size bir saniye yanlış tıkladım. Direkt buradan dolduruyorum. Evet, şu şekilde. Tamamdır. Bir saniye. Niye? Aa, yanlış. <laughs> Allah. Yanlış tıklamışım arkadaşlar. Heh, tamam, şu şekilde. Buraya da adımı yazıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bilgilerinizi dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle bilgilerinizi doldurduktan sonra buradan giriş butonuna tıklıyoruz. Arkadaşlar giriş butonuna tıkladıktan sonra şu şekilde bir sayfa açılıyor arkadaşlar burada. Buradan sizin son girdiğiniz deneme, e, deneme sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim mesela ben en son iki bin yirmi beş e, Şubat ayında, <laughs> hayır Şubat ayında değil, Mart ayında girmişim. Ayın on yedisinde arkadaşlar. Buradan gösteri tıklıyorsunuz ve buradan deneme sonuçlarınıza görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonuçları görebiliyorsunuz. En eski denemem ise şu şekilde, burada iki bin yirmi dört okulun ilk başladığı günler sayılabilir. Okulun, okulun başladığından beri iki ay sonra arkadaşlar. Benim beş tane sonucum bulundu. Siz arkadaşlar okulda ne tür bir deneme girdiyseniz bütün denemeler burada iniyor. Tabii ki anında inmiyor. Sonuçlar açıkladığından sonra denemeleriniz burada iniyor arkadaşlar. Buradan direkt buradan girdiğiniz deneme, mesela süreç değerlendirme, süreç odaklı değerlendirme denemesi falan, bakın arkadaşlar burada tarihi de yazıyor. Tarihe bakıp buradan direkt göstere tıklayabilirsiniz. Ben buradan göstere tıklamıyorum. Bilgiler falan var diye siz giriş yapıp buradan göstere tıklayıp deneme sonuçlarınızı, işte yaptığınız yanlışları, hatta arkadaşlar çok güzel bir şey söylüyorum, dikkat edin. Bu yani yanlış yaptığınız soruların video çözümlüsü var. Evet, yanlış duymadınız.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi video çözümlüsüne bakabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şekilde yanlış yaptıklarınızı görebilirsiniz. Ama arkadaşlar böyle bir sorun var burada. Ee, tam sonuç alamıyorsunuz, yani beş yüz üzerinden alamıyorsunuz. Peki beş yüz üzerinden nasıl bakabiliriz arkadaşlar? Direkt buradan yeni bir sekme açıyorum ve buraya deneme neti hesaplama yapıyorum. Hesaplama diye aratıyorum. Bir saniye. Şu şekilde aratıyorum arkadaşlar. Ee, bir saniye buraya L G S yazayım. L G S. Buradan direkt aratıyorum arkadaşlar. İlk çıkana puan hesaplama nokta net'e tıklıyorum arkadaşlar. Buradan işte sallıyorum. Türkçeden on altı yaptım. Buradan da bir yanlışım geldi. İşte falan burası, burasını iyice dolduruyorsunuz. Arkadaşlar şu şekilde doldurduktan sonra tabii ki buradan bakarak e, deneme sonuçlarınıza buradan bakarak doldurduktan sonra arkadaşlar direkt buraya giriyorsunuz ve buraya yazıyorsunuz bütün sonuçları, direkt hesapla tıklıyorsunuz. Buradan sizin puanınız çıkıyor. Mesela ben dört yüz elli altı almışım son girdiğim denemede. E, son girdiğim deneme demeyelim, dört yüz elli altı da almadım ama böyle örnek veriyorum arkadaşlar. Onun gibi anlayın. İşte buradan alıyorsunuz doğrunuzu yanlışınızı, giriyorsunuz buraya dolduruyorsunuz. Şu şekilde buraya dolduruyorsunuz ve puanınızı beş yüz üzerinden kolayca bir şekilde erişebiliyorsunuz. Sadece burada arkadaşlar size boşlarınızı, doğrularınızı, yanlışlarınızı gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar video size yararlı olduysa lütfen dediğim gibi like atmayı unutmayın. Yani beğenmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Herhangi karşılaştığınız bir sorun varsa yorumlarda da belirtin. Bütün yorumları cevaplayacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomuz bu kadardı. Takipte kalın.